Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni ıı, tırımızda, Scania tırımızda E T S ikideyiz arkadaşlar. Şöyle tırımızı göstereyim vallahi. Of, cillop gibi bir tırımız var arkadaşlar. Şöyle bir de iç içini göstereyim size, bakın. Şuraya küçük küçük arabalar. Üstünde işte böyle bir asma, uçan bir şeyimiz var. Roket. Ne diyorduk biz buna ya? Adını unuttum. Neyse arkadaşlar. Şu arkada bir ışığımız var. Şöyle gösterebiliyor muyum? Bir dakika. Ee, hemen şöyle. Hemen şöyle bakın arkadaşlar. Sağda görmüş olduğunuz gibi. Sonra burada şu dışarıda Türk bayrakları var. Yukarıda çakarlarımız var arkadaşlar. Yanıp sönüyorlar. Sonra e, havalı kornamız var. Aşağıda da ışıklar falan. Yani cillop gibi bir tır yaptım arkadaşlar. Şöyle iç kamerasından. Yani hazırsak başlayabiliriz. Şuradan hemen şu aynalarımızı açalım. Ya ben arkadaşlar aynasız oynayamıyorum maalesef.
İşte başlıyoruz.
Evet, motorumuzu çalıştırdık. Yükümüzü önceden almıştım. Hedef Lyon'a gidiyoruz arkadaşlar bugün. Şöyle el frenimizi de indirelim. Hadi bakalım. Yola çıkalım. Hey maşallah, ne araba geldi be. Yol vereceğiniz mi, gideyim mi? Yani siz gidiyorsunuz mu? <laughs> Evet, şu arkadaki siyah araba geçtikten sonra biz de gidebiliriz diye umuyorum. Hata yapmak da istemiyorum şimdi bak. Geç siyah araba. Evet arkadaşlar, direkt köklüyoruz, hadi bakalım. Arkamdan gelenler, siz öteki şeride geçin. Evet arkadaşlar, şu an ben bilgisayarın tuşlarından oynuyorum. Öyle bir direksiyon setim yok. Yani o yüzden yani oyunda tırın direksiyonu yani böyle hızlı bir şekilde sağa sola oluyorsa kusura bakmayın. Yani direksiyon setim yok. Oyundaki tuşlarla oynuyorum şu an. Evet arkadaşlar, gazı kökledik gidiyoruz. Ha, bu arada durun ya, ben şu ayarlardan da ses nerede? Burada. Şunu hemen kapatayım ya. Oh mis. Tamam, şimdi daha iyi oldu. Evet arkadaşlar, tam gaz köklüyoruz, hadi bakalım. Lyon'a doğru yola çıktık. Arkamızda su tankı var. Şu, şu arkadaşı sollayacağım ben.
Arkadaşlar yani böyle Lyon yollarında da gerçekte nasıldır bilmiyorum ama bu oyunda böyle böyle virajlar var. Bunlara çok dikkat edin valla. Ben şu an yüz, yüz onla falan gidiyorum da. Yani arkadaşlar ben oyun, ben bu oyunun prosuyum. Ya proyum derken o kadar da çok pro değilim yani. Valla arkadaşlar Scania tırımızı eğer bu videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenin abi. Bak videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Videoyu beğenmiyorsunuz sonra videonun devamı gelmiyor abi. Videoyu beğen ki devamı gelsin değil mi? Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yani daha çok küçük bir kanalız. Şöyle bir abone olun da büyüyelim ya. Aa, karşı şeritte kaza olmuş. Uçak düşmüş la. Otobana uçak düşmüş. Oha. Ha, cidden oha yani. Otobana uçak düşer mi arkadaşlar? Allah arkadaşlar size birazcık oyundan bahsediyorum.
Düz ilerleyin.
O E T S Euro Truck Simulator ikiden bahsedeyim. Yani güzel. Güzel bir oyun. Benim hoşuma gidiyor. Ha, tır, tır sürüyorsunuz.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Yani böyle nasıl desem yollarda geziniyorsunuz işte arkadaşlar. Arkanızda alıyorsunuz bir yük.
Düz ilerleyin.
Sonra onunla artık yani map'imizi açalım. Bakın göstereyim hatta şöyle nereye gidiyoruz. Ta buraya gideceğiz. Ama ben çok uzun tutmayacağım. Yani biraz kısa keseceğim bakın. Şöyle sizlere göstereyim ben. T nerelere gittim. Bakın abi şöyle. Uf, biz ta ne bileyim Turku'ya Murku'ya gitmişiz. Bergen'e gitmişiz abi. Yani bu şehirleri de bilmiyorum normalde ben. Ya arkadaşlar mouse'um maalesef biraz sıkıntılı. Sağ kliğe bastığım halde arada bir gitmiyor. Ya arkadaşlar biz buraya doğru git. Biz buraya gideceğiz. Ama ben o kadar uzun tutmayacağım. Yani T bin kilometre var. bin kilometreyi bir videoda gidemem. O yüzden videoyu yani gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Sonra videoyu keseceğim arkadaşlar. Oyunda böyle tırlar var arkadaşlar işte. Yani bunlar aslında gerçek marka tırlar. Yani Scania, Renault, ne bileyim işte Iveco, sonra başka, aman çarpmayalım, Volvo, yani M A N, sonra başka bir tır daha vardı, adını unuttum ya.
Düz ilerleyin. Düz ilerleyin.
Cidden adını unuttum, şu an hatırlamıyorum.
Ama çok iyi bir tırdı o da. Adı neydi ya? Şöyle şu biraderi de bir sollayalım. Adını unuttum. Neyse arkadaşlar, aklıma gelince söylerim. Ha, Daf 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 aklıma geldi. Yani arkadaşlar böyle bunun online'ı da var ama ben maalesef online oynayamıyorum. Yani Steam falan istiyor. Bende Steam yok maalesef. Steam olaydı daha güzel olurdu. Şu arkadaşı da sollayalım, aman aman çarpma çarpma çarpma. Evet arkadaşlar, yani böyle otobanda dolaşıyoruz. Ben bu tırı baya baya bir süsledim. Yani bu tır da baya bir masraflı çıktı arkadaşlar. Ben bu tıra yaklaşık bir milyon iki yüz bin lira mı ne ödedim? Ama Türk lirası yani. Avro değil. Normalde oyuna başladığınız zaman avro ile başlıyorsunuz. Evet, ileride bir benzinlik varmış. Benzinimiz var mı? Evet var. Normalde ben benzin şu kadar azalsa bile hep doldururum. Aa, benim yaptığım belki size göre saçmalık olabilir ama yani o daha karlı oluyor. Yani bazen yolunuza hiç benzin çıkmıyor. Benzininiz azalıyor. Yolda kalıyorsunuz. Ben o yüzden hep fullüyorum depomu.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Öyle yola çıkıyorum arkadaşlar. Böyle navigasyonumuz var. Sesli navigasyonumuz. Anam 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 anam.
Düz ilerleyin.
Of, tır kontrolden çıktı az önce. Çarpıyorduk arkadaşlar vallahi, yan yatıyordu tır be. Son anda kurtardım. sekiz yüz kırk kilometremiz kalmış, hala yolumuz var. yüz yirmi yüz otuz kilometre gelmişiz.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Bir dakika arkadaşlar, arada bir yayına da bakıyorum. Bazen kaydı otomatik durdurabiliyor. Ondan.
Düz ilerleyin.
Evet, sağ taraf Salzburg muymuş neymiş, öyle bir yere gidiyormuş. Yani tabelalara bakıyorum genellikle. Ama navigasyon burada daha karlı arkadaşlar. Tabelalar bu tip oyun, bu tip yani araba oyunlarının oyunlarında falan çok bir işe yaramıyor. Yani tabelada yazıyor şu kadar, şuraya gidiyor diye. Oraya gidiyorsun. Şehir orada yok. Ya bazen öyle bir hata oluyor.
Düz ilerleyin.
Ya ben o yüzden navigasyonu daha çok tercih ediyorum arkadaşlar.
Hop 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 hop, değme değme değme. Abi yavaş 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 yavaş. Arada böyle tır kontrolden çıkıyor. Az önce bilerek dörtlü flaşörleri yaktım. Arkamdan gelen yani bir sıkıntı olduğunu anlasın diyerek. Ya abi tuşlarla oynaması da vallahi acayip zor bir şey ya. Ben bu oyuna başlayalı yaklaşık üç dört ay geçiyor arkadaşlar. Ya bir sürü tır aldım. Hepsini en son aldığım tırla takas ettim arkadaşlar.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
İlk oyunda banka var. Kredi çekiyorsunuz arkadaşlar oradan. Ya tabii paranız yoksa kredi çekiyorsunuz. Ben ilk tırımı krediyle almıştım.
Sağ çıkışı kullanın.
Ama sonra borcumu ödedim. İşte tırımı aldıktan sonra birader az hızlı gitsen diyor. İşte arkadaşlar borcumu ödedim. Bankaya borcum kalmadı. Sonra para biriktirip bu Scania'mızı aldım arkadaşlar. Yavaş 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 yavaş. Ya abi bu araçlar da acayip yavaş gidiyor ya. Ya oyunun bir de sıkıntısı şu önümde dur görmüş olduğunuz arabalar arkadaşlar. O arabalar ani bir fren yapıyor. Birden küt diye giriyorsunuz. Ya adamın arkasında durmadınız halde bir fren yapıyor. Ana bu birader de kaza yapmış da yazık. Yani tampon mampon ne varsa gitmiş. Öf çayırlara bak be. Şuralara bak şuralara. Bu arada arkadaşlar benim oyunum parlaklığı full. Yani çünkü ben parlaklığı yüzde kırk mı ne öyle bir şeydi benim oyunum. O zaman şey olmuyordu yani. Göremiyordum. Acayip düşük bir parlaklığı vardı. Etraf hep kapkaranlık ha. Bir görseniz var ya. Evet arkadaşlar, bir sonraki benzinliğimizde size benzin doldurma işlemini göstereceğim. Yani benzin doldurma demeyeyim de yani nasıl benzin dolduruyor onu göstereceğim arkadaşlar. Benzin istasyonunu göstereceğim. Bizden başka tırlar da var. Lojistikçi, işte benzin taşıyan. Ha bu arada arkadaşlar şu direksiyonun yanlarında mavi mavi şeyler var. Onları siz fark ettiniz mi bilmiyorum ama cidden tam fark edilecek bir pozisyonda. Ee, onlar kalsın mı yoksa çıkarayım mı arkadaşlar?
Düz ilerleyin.
Onu da yoruma, yorum kısmına yazarsanız valla beni çok mutlu edersiniz. Yani çünkü ne bileyim bana iyi de geliyor, kötü de geliyor abi. Heh kardeşim heh. Helal olsun be. Yol verdi. Böyle yol verenler de var arkadaşlar.
Yol veren arabalar da var. Ama genellikle yol vermeyenler var. Yol verenler çok az. Aa, yağmur mu başladı? Cidden yağmur başlıyor. Evet, hafif hafif yağıyor arkadaşlar. Şöyle ufaktan sileceğimizi çalıştıralım. Hafif hafif yağıyor vallahi. Vallahi konuşa konuşa da bayağı bir yol geldik arkadaşlar. Şöyle hemen kaydımıza bakalım. Evet, kayıt devam ediyor. Arada bir durduruyor arkadaşlar. Demiştim zaten önceden de. Ondan bir bakmak zorunda kalıyorum bazen. Birazdan şurada sağda bir yerde bırakırız arkadaşlar. Hop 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 hop. Tamam abisi, tamam abisi, dur abisi. Sen geçiyor musun? Geç bakayım. Geç kardeşim, geç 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 geç. Şöyle bir çarpmayalım. Abi ya çok kötü yerde durduk ya. Sağ olsun kardeşimiz yol verdi. Bakalım arkamızdaki kuyruğa. Of hey maşallah, arabalar gel babam gel. Evet arkadaş, ileride bir benzinliğimiz var. Gidelim oraya lan şöyle hızlı. Vallahi yağmur etkisini arttırmaya başladı. <coughs> Pardon arkadaşlar. <coughs> Çok pardon. Şöyle hemen sinyalimizi verelim. Şurada hop bırakalım. Şöyle sileceklerimizi de şey yapalım da. El frenimizi çektik. Motorumuzu durdurduk. Ve mazotumuzu dolduruyoruz arkadaşlar. Evet, doldurduk abi. Çalıştırıyoruz. El frenimizi de indirdik. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Cidden bayağı bir yol gittik. T burada falandık abi. Bayağı bir yol gittik. Innsbruck'a kadar gelmişiz be. Hey maşallah. iki yüz üç yüz kilometre bayağı bir gittik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.